Say what you wanna say to me now. I wanna wake
Selam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlük bir vlog başlatmak istedim. Neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Yine böyle spontane geçecek. Bugün bütün gün benimlesiniz. Hatta belki kısa olursa ikinci günde dahil edebiliriz. Dün gece hiç uyuyamadım. 4'te uyuyabildim. Sabah da 10'da uyandım. Yüzüme bir şeyler falan sürdüm. Hazırlandım böyle video başlatacağım diye. Kahvaltı yapmadım bu arada. Sabah uyandığımda direkt kahvaltı yapamıyorum. İşte önce su içiyorum, kahve içiyorum. Günü böyle başlatıyorum. Daha sonrasında kahvaltı yapıyorum. Midem kabul etmiyor çünkü. Eminim aranızda benim gibi olanlar vardır. Üzerimi böyle giydim. Kendimi iyi hissetmek için şöyle yüzüme bir şeyler sürdüm. Renk gelsin diye. Küpelerimi de taktım. Ama evdeyim şu an. Çoraplarımı giyeceğim. Bu çorapları Penti'den aldım. O kadar güzel ki zaten bunları Instagram'da da paylaşmıştım. 3 al 2 de vardı. Beyaz, siyah, gri. Her renk çorap aldım yani. O kadar güzel ki yünlü böyle çorap. Ayakkabılarla falan çok güzel oluyor. Böyle çıkartmayı falan çok seviyorum. Kendime de kahve yaptım. Bu arada arka tarafı görüyorsunuz. Nevresimleri değiştireceğim. Tam çıkartırken dedim ki bunu niye sizle yapmıyorum? Zaten vlog başlatacağım. O yüzden bir tanesini çıkarttım. Diğeri duruyor. Onunla çıkartacağım. Benim buradaki yatağım 1,5, 1,5, 3. Aşırı büyük. Şu arkada pantoflarımı yalnız koydum kurusun diye. 1,5, 1,5 olmak üzere ayrı ayrı yerlerdelerdi bu yataklar. Şimdi bu yatağı kaldırabileceğim hiçbir alan yok burada biliyorsunuz. Terasım zaten açık. Düşündüm ne yapabilirim. Şimdi ikisini birleştireceğim. Bu sefer de çok büyük olacak. Çünkü 3 yani çift kişilik bile değil. O yüzden yani yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu. Öyle bıraksam bu sefer alanım çok daralacak ve çok kötü bir görüntü olacak. O yüzden ben de birleştirmeyi tercih ettim. Böyle de iyi oldu. Zaten yatağımın bir tarafını kullanıyorum. Diğer tarafa da işte telefonum, MacBook'um, gözlüğüm, saatim falan onları bırakıyorum. Ya inanır mısınız değmiyorum bile. O kadar uzak. Neyse o zaman nevresimleri değiştirmeye başlayalım. Geçen videomda birlikte cinnamon rolls yaparız diye düşünmüştüm. O zaman yapmadım. Şimdi yapalım diyorum. Bu arada kar hala yağmaya devam ediyor. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Yine böyle minik minik yağıyor. Şöyle açıp da göstereyim size. Nevresimleri de şöyle şuraya koydum. Bunları değiştirdim. Bunları sereceğim. Yorganımı da böyle çamaşırlığımın üzerine attım. Burada da çamaşırlar var. Bunlar da kurudu. Bunları da kaldıracağım.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed.
Nevresimlerimi serdim. Şimdi üzerine kumaş ve oda kokusu sıkıyorum. Böyle çok iyi oluyor çünkü. Evim mis gibi oldu. Şununla şunun uyumunu çok seviyorum. O yüzden böyle üzerine bunu atmak istedim bu sefer de. Normalde beyaz kullanıyorum ama bir değişiklik olsun dedim. Şimdi çamaşırlarımı katlayacağım. Çamaşırdan önce arkadaşlar karnım o kadar acıktı ki şimdi şey yapayım hemen. Bir granola yapacağım.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Hazırladım. Böyle çok tatlış bir tabak oldu. Kahvemi de demlemiştim. Şimdi onu da döküyorum. Şimdi ben karnımı doyurup kahvaltımı yapıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi biraz terasa çıktım. Bakar mısınız nasıl kar yağıyor? Çok mutlu oluyorum böyle ya. Arkadaşlar şu buzlara bakar mısınız çatıdaki? Yani bu bayağı şöyle bir kalıp buz. Bunları hiç alıp atmıyorum çünkü bunlar eriyip zaten şuradaki şeye gidecek. Gidere buradan da borudan da aşağıya gidiyor. O yüzden hiç ellemiyorum ama dün o kadar çok ses vardı ki hani böyle buzlar büyük ihtimal kaydı. Yani eridi ve kaydı. O yüzden ta güm falan sesler vardı. Şurada zaten birkaç tanesi var. Bakın onları da göstereyim. Bazıları yere düşmüş ve erimiş. Şu an bir tane daha düştü. Bakın şöyle burada zaten bunlar eriyor ve giderden gidiyor ama gerçekten çok aşırı bir ses oluyor. Yani şu çok mantıklı ya. Bunu iki yapmışlar. Tabii onlar buradan iklim koşullarını bildiği için ona göre yapmışlar. Ben de buradayım arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Saçlarıma bakar mısınız? Kar yağıyor. Karın tadını yine çocuklar çıkardı. Minicik bir kar yağmasın, hemen terasa koşuyorum. Yani ne yapalım, ben de İzmirliyim. Hiç kar görmedim. Mutlu oluyorum ya. İyi ki ya bilmiyorum ama bu şehir bana çok şey kattı ya. Çok küçük bir şehir. Hani gelişmişliği gelişmemişliği herkesin kendi yorumu. Ne gelişmiş şehirler var ki hiç gelişmemiş aslında. Bu konulara girmek istemiyorum ama Bu şey gerçekten bana çok şey öğretti. En sevdiğim kısmı da yani cidden bir İzmirli olarak ne soğuk hava biliyordum. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Ne kar biliyordum ne de yağmurun ne olduğunu biliyordum. Gördüm ve ben burada kalın giymek ne demek onu öğrendim. En başta onu söyleyeyim. Çok da şey öğrendim. Beni çok geliştirdi, çok büyüttü. Çok sorumluluk sahibi yaptı. İş olarak da, okul olarak da, bir aile olarak da yani bilmiyorum bu konu nereden <laughs> geldi buraya. Bilmiyorum ama buraya bir kapanış şeyi çekerim zaten. En güzeli de şöyle ufak bir şehirdeyseniz hocalarınızla cidden aile gibi oluyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla da tabii ki de öyle aile gibi oluyorsunuz. Ya benim buradaki arkadaşlarım, dostluklarım her şehirden ama ya burası bize çok şey kattı. Bir böyle öyle değişik bir şey ki hani özlenecek hiçbir şey yok diyorum mesela burada kaldığımda. Ama birazcık hani İzmir'de fazla kalayım. Burayı özlüyorum. Çok garip ve bunu yani burada yaşayan ya burada okuyan herkes söyler. Saçlarım da ıslandı. Saçlarımı yapmıştım ama ıslandı. Biraz kurusunlar. Yapacak bir şey yok.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Sabah kargom gelmişti. Şimdi bunu da beraber açalım bakalım. Bir tane daha kargom var. Aslında buraya gelecek. Gelmedi. Şöyle karda yağıyorken beraber bakalım. Adet kar manzarasıyla şimdi kargomuza bakalım. Biliyor musunuzdur? Benim beyaz bir çizmelerim vardı. Bacağımın alt tarafında kaslarım olduğu için, bu arada bu kaslar da genetik. Bunu eritmesi çok zor. Komple zayıfladığım zaman ancak. Bacak kasımdan dolayı çizme tam oturuyordu ve birazcık böyle ben onu yazın işte bırakmıştım. Çok hafif böyle bir altında sarılık vardı ama çok hafif. Ama bu benim için tabii ki de bir sorun. Ben direkt onu satmak istedim ve sattım. O yüzden kendime şöyle beyaz bir çizme sipariş ettim. Bunu zaten beğeniyordum. Bu sonradan çıktı bu arada. Stradivarius da aynı, birebir aynı. Sadece dikişli değil, yapıştırmalı. Bence dikişli olmaması daha iyi. Yani dikişli olsaydı sevmezdim biliyorum. Aa, çok iyi. Arkadaşlar. Yani bu tam olarak şeyin aynısı. Şeydekinin. Çok beğendim. Çok güzel. Acaba olacaklar mı? Şimdi ben bunları hemen deneyeyim. Çok güzel.
Rengi falan gerçekten tam istediğim gibi böyle. Çok çok beğendim. Yani keşke ilk başta bunu alsaydım. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle duruşuna falan. Ya bir de diğeri şöyle şey duruyordu. Böyle büzük büzük duruyordu. Hani böyle yaptığım zaman bile öyle duruyordu. Ama ay çok beğendim. Çok iyi duruyor. Trendyol'da da mevcut. Linkini de aşağıya bırakırım. Gerçekten çok beğendim. Yine bir günden herkese selam. Arkadaşlar dün en son sizinle kargo açmıştık hatırladığım kadarıyla. Baktım kar çok yağıyor. Biz de bu fırsatı değerlendirelim dedik. Dışarıya çıktık. Tabii o soğukta da vlog çekemedim. Yani daha doğrusu devam ettiremedim. Onun yerine Instagram'da bir şeyler paylaştım. Gidip bakabilirsiniz. Çok güzel böyle bir kar pikniği yaptım. Ama buna rağmen o kadar çok yoruldum ki. Yani çok fazla bir şey yapmadık ama çok yoruldum. Kar gerçekten insanı çok yoruyor. Yorgunum, deli gibi yorgunum. Çok uykum var. Ama yorgun olduğum zamanlarda ben uyuyamıyorum. Kar da insanı çok fazla yoruyor. O yüzden 2.30 gibi uyudum. Sabah 7.30'da uyandım arkadaşlar. Yani 5 saatlik uykuyluyum şu anda. Belki gözlerimden de anlaşılıyordur. Ama dincim. <laughs> İstemsiz bir şekilde o kadar soğuğa rağmen herhalde, bilmiyorum. Şimdi kendime kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yapacağım ve madem uyuyamıyorum dinleneyim dedim ben de. Bir şeyler izleyeceğim hem de dinlenirim. Bugün de hava güneşli resmen. Çok güzel. Yani yağan karlar eriyecek büyük ihtimal. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle şuraya hazırladım her şeyi. Dizi izleyeceğim. Kahvaltımı yapacağım. Bu arada kaç gündür canım domatesli kaşarlı gevrek istiyordu. Gidip gevrek aldım. Hemen bunu yaptım. Dünden de böyle kızartma kalmış. Size gün yeniden kızartmayı çok seviyorum. Dün de çok güzeldi zaten. Patates, havuç, kabak, biber, yoğurt ve domatesli çok güzel bir kızartma yapmıştım. Bir de dizimin devamını izlerim. Şimdi ben bunları yiyip dinleniyorum. Arkadaşlar ben bir duşa girdim, çıktım. Kendimi biraz böyle iyi hissetmedim. Saçlarım hala biraz ıslak ama şöyle arkadan topladım. Duşa girmeden önce de Cinnamon Rolls'un hamurunu hazırladım mayalanması için. Bunun bir saat böyle mayalanma süresi var. Hazır o mayalanırken ben de bir duşa girip çıktım. Şimdi size göstereceğim. Kabardı. Bunun içine yumurta, süt, maya, şeker, un ve tereyağından bir hamur elde ettim. Bu şekilde böyle bir saat bekletiyoruz. Bunu videodaki tarifi aşağı bırakacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi artık diğer işlemleri yapmaya başlayalım. Bu masada yapacağım malzemeleri getiriyorum. Biraz önce temizledim, cifledim.
Say what you wanna say to me I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Bu şekilde böyle açtım. Üzerine tereyağı dökeceğiz.
In the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Bu kalanı da sosu için kullanacağım. O yüzden ayırıyorum. Şimdi üzerine her yerini kaplayacak şekilde şeker döküyoruz.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know.
Şöyle hepsini döktüm. Zaten daha fazla olması gerekiyordu. Ama ben onu biraz kırmış oldum. Son şekerim çünkü. Şimdi tarçın ekliyoruz. Bu da isteğe bağlı. Yani bir ölçüsü var. Ben isteğe bağlı döküyorum. Bence yeterli oldu bu. Şimdi böyle şu şekilde şöyle uçlarını çıkartayım. Rulo şeklinde sarıyoruz. Biraz zor oluyor sarması bu arada. Çünkü içindeki şeyler toz olduğu için
Stupid and you know there's nothing wrong.
önemli olan dağılmaması.
Got a whole lot of meaning, I don't know how.
Zaten yuvarlak şekil mecburi oluyor.
You and me just know how it feels when we're falling in love.
Artık
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me.
böyle oluyor. Kesiyorum. Şuraya koyacağım. En sonunda size göstereceğim. Görünmüyor çünkü. Şöyle buraya koyacaklarımı bir tık kalın kesiyorum. Çünkü bu borcam derin. Daha güzel olur. Şu şekilde oldu bir tanesi. Buna böyle 6 tane koydum.
Ve şu şekilde hepsini yerleştirdim. Bunu 6 tane koydum. Zaten büyük ihtimal taşıyacak bu. Bunlar bile birleşiyor çünkü. Şimdi bunların böyle 20 dakika tepsiye yerleşmelerini bekliyoruz. Sonra ardından fırına atacağız ve üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Arkadaşlar bu ne soğuk ya. Gerçekten o kadar soğuk ki. Yani eksi 16 derece. Çatı katındayım. Evin üstünde kar var ve o soğuktan buz oluyor. Erimiyor. Yani tavan buz gibi. Şu anda doğalgaz full çalışıyor. Yani oda sıcaklığı sabit bir şeyde kalmadığı için, sürekli soğuk olduğu için hiç durmadan çalışıyor. Çünkü belli bir durumda duruyor. Sonra soğuk olduğunda tekrar çalışıyor. Ama full çalışıyor. Ve şöyle bir şey var. Kalorifer yanımda. Ve boğazlarımı çok aşırı kurutuyor benim kalorifer. İşte üzerine bir bardak su koyuyorum. Yine de olmuyor. Kapatsam bu sefer hiç olmayacak. Daha soğuk oluyor. Yani boğazım acayip bir şekilde böyle bir hastalık acısı değil de bilirsiniz ya, böyle kurur ya boğazınız, hani böyle kaloriferden işte klimadan falan. O kuruluk var. Sabahtan beri hiçbir şekilde geçmiyor. Gıcık gibi yapıştı. O yüzden kendime kış çayı yapacağım. Bu Tuğba'dan aldığım kış çayı var. Bunu gerçekten çok seviyorum ya. O kadar iyi geliyor ki. Şimdi hemen French press'te demleyeceğim. Bu arada yağı koydum. Birazcık erisin diye. Yağ bile ısınmıyor. Arkadaşlar oda sıcaklığında yağ bile erimiyor. Yani yumuşak bir kıvama bile gelmiyor. O kadar soğuk yani. Şimdi suyumu da kaynattım. French press'te bunları yapacağım. Böyle bunun içinde çok güzel, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi size bakıp söyleyeyim. Zencefil, hatmi çiçeği. Hatmi çiçeğini ilk defa diyorum bu arada. Çubuk tarçın, tomurcuk gül. Gül çayı çok güzel oluyor. Ayrıca bir gül çayı yapıp içmeyi size mutlaka kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tadı var. Ben de yeni keşfettim. Bamya çiçeği yani hibiskus. Portakal kurusu ama ben portakal kurusunu bitirdim içinde. Sürekli onu attım çünkü. Ondan çok az vardı. Ada çayı ve melisa. Şimdi hangisi melisa, hangi... Şu hatmi çiçeğiyle melisayı ayırt edemiyorum ama geri kalanlarını tabii ki de ayırt ediyorum. Şunlar mesela ıhlamur. Şöyle birazcık ıhlamur koyalım. Böyle hem şey oluyor ya. Hani ıhlamur ve ada çayı sevmiyorsanız eğer, böyle çok hoşunuza gitmiyorsa tadı. Bence bu çok iyi olur. Ben de çünkü böyle hani bayıla bayıla içmiyorum ama hani böyle kötü olduğum zamanlarda içiyorum tabii ki. Sanırım şunlar hatmi çiçeği. Bakın şöyle bir şey. Ellerimi görüyor musunuz? Ellerim bile soğuktan nasıl kuruyor. Sabah akşam krem sürüyorum. Ya anlık iyi ediyor, sonra tekrar kuruyor. Ya çok kötü oldu gerçekten. Yani böyle açıp kapayamıyorum ya. O kadar kötü oldu. Şu şekilde içine böyle koydum birazcık. Zaten çok etkili oluyor. Bir de çubuk tarçın koyacağım şimdi.
Şöyle bir tane çubuk tarçın atıyorum. Bir de ben birazcık çörek otu döküyorum. Birazcık dediğim biraz fazla kaçtı şu an ama olsun. O da çok faydalı çünkü. Tamamdır. Bu arada uşağın suları gerçekten çok kireçli. Şöyle kenarlarda görüyorsunuz. Hiçbir türlü çıkmıyor. Sürekli kireç sökücüyle hani yıkamam gerekiyor bunda. O da imkansız yani. Arada bir yapıyorum ama çok kireçli. Zaten o yüzden büyük ihtimal ellerim de bu şekilde oluyor. Şimdi bu biraz demlensin. Sonra şu cam bardağımda yapacağım. Biraz da bal koyarım. Sosu için ya bence zaten bu cinnamon rolls'a lezzet veren şey sosu. Üzeri için döktüğümüz o sos. Bir köşede bekletiyorum. Yediğim zaman üzerine döküyorum. Hepsini komple üzerine dökmüyorum. Aslında dökebilirsiniz tercihen ama ben direkt hani birazcık tavada ısıtıyorum. Çünkü sıcak sıcak daha güzel oluyor. Yani hepsini bir anda da yiyemeyeceğim için böyle tavada ısıtıyorum. Sonra tabağa alıyorum. Üzerine de güzelce böyle bir sosunu döküyorum. Gayet lezzetli oluyor. Tarif verebilirim. Yine bu yoğunluğa göre değişir. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz, yani ilerleyebilirsiniz. Bu kasenin içinde yapacağım. Ay şuramda bir toz var. Lazım olanlar yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. İsterseniz tereyağını daha da az yapabilirsiniz. Çünkü içinde çok fazla tereyağı var ama ne kadar çok tereyağlı olursa o kadar lezzetli oluyor. 3 yemek kaşığı labne. Şöyle dolu dolu koyuyorum. Duyuyorsunuz değil mi kombinin sesini? Dediğim gibi sürekli çalışıyor çünkü. Yani ev ısınmıyor. Ciddi anlamda ısınmıyor. Yani bir de benim evim çok kolay ısınır küçük olduğu için ama ısınmıyor. Bu arada size ev turu da çekeceğim. Çünkü bunu isteyen çok fazla var. Ve ben de kendime anı kalsın istiyorum. Sonuçta bu yılın sonunda mezun olacağım. Bir aksilik olmazsa. O yüzden bana da bir anı kalsın istiyorum. Bu benim ilk evim. Yani tek başına kendi ayaklarım üzerinde durarak yaşadığım ilk evim. Sorumluluk aldığım, büyüdüğüm ilk evim olduğu için bunun bir anısı olsun istiyorum ben de. Neyse. Fazla çene çalmadan. Bir paket vanilin koyuyoruz. Bu arada 2 de olabilir. Yani eğer tadını çok seviyorsanız 2 de koyabilirsiniz siz. Gelelim. Her şeyim de Migros. <laughs> Çünkü Migros'un ürünlerini çok seviyorum. Pudra şekeri koyacağız. 6 yemek kaşığı. Şöyle şu kadar koyuyorum. Bu da güzel bir kıvam veriyoruz. Gelin beraber.
Şu şekilde siz karıştırdıkça zaten pudra şekeri eriyor. Ama size çok katı gelirse krema veya sütle de açabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum çünkü. Şimdilik yeterli böyle. Böyle çok, zaten hani çok lezzetli bir sos oluyor. Bunu da böyle üzerine dökerek servis edebilirsiniz. Bunu böyle bu şekilde dışarıda bırakıyorum. Üzerine de bir şey örtüyorum. Şimdi kış çayım demlendi. Gelin kış çayımı yapalım. Şöyle dediğim birazcık bal ekliyorum. Tamamdır. Bu arada çamaşırlarım vardı. Onları attım. Onlar yıkanıyor. Koydum, ısınıyor. Sonra üzerine bunu dökeceğim. Tadına bakalım. Bir de kendime kahve yapayım yanında. İyi gidiyor çünkü. Bugün sadece bir kez filtre kahve içtim ama şimdi filtre kahve içmeyeceğim. Böyle sütlü bir kahve içeceğim. Biraz kırsın. Arkadaşlar o kadar lezzetli olmuş ki yani tadına bayıldım. Mutlaka denemelisiniz. Zaten çok kolay, gördünüz siz de, hemen yaptım. Bence kesinlikle deneyin, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar o kadar çok uykum geldi ki gözümden akıyor resmen uyku. Şimdi birazdan pijamalarımı giyeceğim, makyajımı çıkartacağım ve direkt uyuyacağım. Dediğim gibi bugün çok erken uyandım zaten. Yanında kapanışını şimdi yapayım diyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Say